Ve herkese yeni bir Farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi ikide Erdal amcayla Burak abi burada. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün güzel bir iş yapacağız. Erdal'la az önce sılaj işi vesaire video çekmiştik. Ondan sonra Burak abi geldi. Burak abi sağ olsun bugün e, yardıma geldi. Massey ile geldi o da. Görmüş olduğunuz gibi Massey Ferguson'u var. Burak abi bu kaç ya? E, S yetmiş yedi yirmiymiş herhalde.
Evet.
İyi abi.
Es
Bayağı bir kullanmışsın ya. Kirlenmiş falan.
kirlendi ya. Tarlada çamur hep.
Vallahi nerede çalıştın böyle bu kadar ya?
Erdal'ın tarlasında.
Ya iki, iki sabah sürdün ya.
Ya zaten Erdal'ın çamurlu tarlası hep böyle abi ondan. Neyse. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızı abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. <laughs> Biraz yoruldum, bayağı bir yoruldum diyebilirim. Kardeş kanallar da sağ üst kartlarda var. Burak abinin, Erdal'ın, Halil'in, e, Samet'in bütün hepsi var işte. Girin takip edin. Oradan da bana buradan selam yollayabilirsiniz. Şimdi hemen ufaktan şöyle tarlamız burası. Erdal amca geldi. Zaten Burak abi dedi. Yardıma geldi dedik. Şimdi birimiz namlı, birimiz şey yapalım abi. Ort, ot kurutma.
O ne oy?
Ee, Burak abi de şey var herhalde, namlu var.
John Deere kapıyı.
Namlu var he.
Tamam abi sen bin abi. Ben de balyayı kullanırım.
Önce ben gideceğim değil mi? Doğru.
Aha sen gireceksin. Erdal'ın sesi hala aynı.
Açın kapıyı. Nereden giriyor abi? Ha.
Yani kapıyı ne görürsün diye düşünüyorum.
Göremiyorum.
Gözü kaç. Git git az daha git ha. Burak abi sen de peşinden e, açarsın. Ya da bir tur atsın istersen Erdal.
He öyle. Ezecek seni bak.
Bu adam bizim üstümüze yürüyor ya.
Ha, kaç.
Hadi başla bakalım.
Geçin geliyorum.
Erdal amcanın işleri. Tamam Erdal burayı yapmışsın. Yaparken de ben de bir e, hemen şuradan şimdi şeye gideceğim. New Holland T yediyi aldım dostlar. Kiraladım onu. Diğer T yedimiz editli hali. Malum modlardan dolayı yüklemedim hala. Artık ee, siz bu videoyu izlerken ben Tokat'ta olacağım. O yüzden fazla uğraşmadım. Erdal amca.
Ey.
Ya bu New Holland biçer döver var burada. Bu kimin?
Ne bileyim.
Ya sen bu makineyi nereden getirdin?
Ya Muhittin ola karıştırma ya.
He, dur. Şunu şuradan alayım ya.
Muhittin'i.
Allah'ım ya Rabbim, makineyi getirmiş buraya bırakmış.
Ben de girdim şimdi tarlaya.
Tamam Burak abi. Tamam Burak abi. Bunu ben bıraktım. Şimdi şuradan iki balya yapayım. Burayı da bitirdik. Ana, her yer açılıyor lan. Şimdi balyayı burada balya yapacağım. Saman balyası lazım. Erdalların oraya da gideceğim hemen hızlıca. Burada sadece ufak üç beş balya yapacağım. Çünkü taşımasıdır, T M R'dir falan filan hepsini bu videoda değil de ilerleyen videoda yaparım diye düşünüyorum. Bu direkt çıkarır mı? Otomatik çıkarıyor mu? Çıkarmıyor mu acaba? Erdal?
Evet.
Dolduğu zaman bu kendi çıkarıyor mu? Bekliyor mu ya?
Bekliyor büyük ihtimal.
Vallahi ötüyormuş bu ya.
Haha.
Ha, ana.
Oldu.
Renkli balya la.
Nasıl renkli?
Ve
Vay be.
vallahi renkli balya veriyor. Fendt'i kullanıyorum balya makinesi olarak da. Renkli balya veriyor.
Ha, o, mod mu?
Yo, normal kendi.
Orijinalde var mıymış öyle?
Normalde yok da. Hemen bir bakalım.
Allah Allah.
Balya makineleri nerede abi? Ana. Rotana yüz altmış ve Kolombiya diyor. Bu yeni gelmiş büyük ihtimal ya. Massey Ferguson var mıydı peki?
Olabilir.
Yuvarlak balya makinesi. Sılaj haliyle.
Vallahi bilmiyorum ki uzun zamandır yapmadım balya.
Lan ben de yapmadım hiç.
Bunu,
Burak abi.
efendim?
Sen yaptın mı?
Yo.
Ana. Vallahi çok ya.
Şu an ben var ya
Heh.
çok aşırı donuyor.
Sende niye donma var abi?
Anlamadım ki ben de. Bugün oldu.
Sende bir olay var.
Duruyorum duruyorum bir anda fırlıyor.
Burak, Burak abi.
Lan. İyi değil mi abi?
Burak abi.
Ben de.
Bir şey değil mi?
He?
Çay içelim mi?
Ne çayı?
Kızılcık çay.
Ya ne çay diyorsun Erdal amca sen?
Şey oralet oralet.
Ya arkadaş bir oraya.
Traktör içine termos koymuş içip duruyor.
Ha, ne olacak?
Allah'ım ya Rabbim.
Sesimi geri getirmem lazım.
He, Erdal'ın sesi kaçmış.
Artık YouTube'a daha ağırlık vermek lazım. <laughs>
Hadi yavrum.
Tabii canım.
Şekilde bir bakayım da. Ha. Ulan bu makine de onunla çıkıyor ya. Bu rampa mampa var ya, bayağı bir sıkıntılı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Burayı da bir halledek. yüzde doksan.
Kolay gelsin Nazmi dayı, şey Burak dayı.
Lan Burak dayı kim? Nazmi dayı kim?
Şey ya bizim Muhittin'in dayısı.
Ha. Ben ne diyorum?
Bizim Nazmi diyor.
Erdal kimleri söylüyor? Burak abi bu Nazmi dayı falan diyor ya.
Aha.
Karıştırıyor beni ya.
Elimi karıştırıyor.
İhtiyarladı artık.
Yaş, yaşlanmış abi.
İhtiyarladın mı? Yaşlı mıyım ben?
Yok değilsin.
Değil mi dedim ben? <laughs> Allah ya.
Allah Allah.
Kocadık kocadık.
Bana da öyle geliyor.
Ne öyle la? Zaman olacak ha ya.
Ben yola gideceğim. Sen ne yapacaksın onu anlat.
Oy verip gideceğim öyle mi?
Oy verip gideceğim.
Vay be. Lan ne T'ye basıyor?
Yanlışlıkla bastım ya.
Basma bir daha olmasın.
Tamam abi.
Bak bak bak. Bu çiti kim çekti? Çiviyi çakamamış.
Halil dedik ya, ya geçen videoda.
Ha ha ha. Ne yapıyorsun sen bakayım?
Bitti mi senin iş?
Hı.
Tabii canım.
Lan hayat sana böyle.
Burada göle gideyim de yüzeyim.
Ya ben de sesim gidecek. Hep Erdal'dan geçiyor.
Tövbe estağfurullah.
Abi Erdal'la takılıyorsan var bir şey Burak abi.
Kolay gelsin. Ana bu ne? Bu ne la? Oğlum
Tövbe estağfurullah.
benim tişörtüm tişörte böyle tişörtler oluyordu biliyor musun? <laughs> Benzemiyor mu? Allah Allah.
Benziyor.
Oğlum çok güzel la. Nereye gidiyorsun?
Şimdi senin orayı halledeceğim.
Ha öyle mi? Beni de götür.
Ya şey modunu, Kubato'nun modunu kurmamışım ya. Keşke kursaydım, bilme vardır.
Tabii canım.
Bunun da direksiyonun ortasında ekran var ya, beni deli ediyor ya.
<laughs>
Ben ne yaptım, neler yaptım anlat bakalım.
Nerede ne yaptım? Devam video çekmeye. Bugün yanlışlıkla iki video birden attım. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim, gördüm onu.
Aynen.
Şuna hafiften tohturayım hala.
Hayır oy oy oy.
Tamam.
Maşallah maşallah maşallah. Çok hafif.
Çaktırma çaktırma. Şimdi Burak abi buraları halletmiş.
Abi canım.
İyi bitmiş ya.
Lan nereye gideyim? Ha orada mıymış kapı? Kaç yıllı o?
Oo, oradan ben kenara alıyordum.
Burak. Ha, bir dakika Burak abi o zaman.
Üf, üf, üf. Öbür yerden başla.
Ben şuradan başlayayım abi o zaman.
Ben rahat al diye.
Aynen.
Ha, ben şurayı alır herhalde. Yalnız burayı da öyle bir almışsın ki Burak <laughs> abi.
<laughs>
O düzel- düzeltiyordum işte sen
Yarasana. Hop. Almıyor almıyor.
Oğlum oraya nasıl gireceğim ben? Sıfır yanaşmışım.
<laughs>
Şu an alıyor değil mi?
He Ali. Almıyor azıcık.
Aldığı kadar almadığını. Burak abi burayı namlu yaparak gel olmadı ya.
La dur dur.
ha, yapıyorum zaten.
Balya çık.
Da tak Dere takılıyor ya.
La nereye gideyim?
Şunu
Boşalt.
yok saracağım.
Saracak mı?
He, otomatik, otomatik yapmayı.
Merak ettim lan.
He.
Ana! Ben de sardı sandım ya.
Hmm. E sar yok ki.
E, sar gitti ki. Boşalttın ya. O kim?
He, şimdi oldu. Oldu. Ben de diyorum makineyi niye ikide bir aç kapa yapıyor? Makinenin otomatik varmış.
Allah Allah.
Aynen, şimdi durduğu zaman yapacak.
Ben şurada biraz yüz... Oh.
Ben alıyor mu? Aldı mı?
Ey.
Biraz kalmış buralarda.
Kalan yerleri biraz kalıyor abi.
Hani sarmıyor.
Ben
Bunu niye sarmıyor? Sarmıyor. Büyük ihtimal growth olduğu için sarmıyor ya.
rota sarmaz.
Ha doğru.
Değil mi?
Hı.
Ah ah.
Vallahi unutmuşuz ya.
Çimi sarar.
Benim için tamam.
Sen de bitirdin ha? Helal olsun vallahi Burak abi.
Vay be Nazmi dayını bırak. Abi.
Ne yapıyorlar?
Ee, şimdi bende romork var mı ya? Romork normal var. Balya romork olsaydı iyi olurdu ya. Erdal.
Heh.
Sen bir balya romorku kap gel olmadı ya.
Olur abi, ne demek?
Aha, hadi. Kuçu.
Yo Allah mı?
Kuçu'yla ee, bizde şey var. Neydi onun adı? Eksploratör var. Balya makinesi şey var yani.
Yo. Otomatiğini almayayım mı?
Yok ya o ma, ma, manuelini al, kullan şey yaparız.
Lazım olur ya, değil mi? Lazım olur.
Ee, kira.
Kasalısını.
Aha, kirala onu sen.
Vay be. Adam böyle zengin oluyor.
Kirala. Kirala kirala, para alma.
Mağaza neredeydi? Gidip alayım.
Mağaza çok uzaklarda ya. Sen ee, hallet işte.
Tamam hadi.
Burak abi.
Efendim.
Sen de şey al abi. Aa, sen geliyorsun gerçi. Adam adamsın ya.
Geliyorum geliyorum. Sıkıntı,
Demeden yapıyorsun bu işi ya.
sıkıntı yok.
Geliyorum Cumhur.
Gel gel çabuk. Burak abi seni bekliyor. Bunu da salak abi. Aldın mı? Ha, almışsın. Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Otobanda gidiyor sanki. <laughs>
Vallahi Burak abi ya. Lan kapakları açma.
Abi açayım.
Dev, devireceksin sonra şey balyaları.
Bir şey olmaz ya.
Ya.
Örteyim mi?
Örtsen daha iyi çeker sanki.
Heh. Yukarı koy. Allah. Ha.
Aha bağla bağla. Sonra düşmesin bak. Oturuyor motorda. Ya Burak abi bu hep böyle ya.
Ya sus be.
Vallahi orada oturmuş. Makinenin üstünde oturuyor ya.
Böyle bir şey olamaz abi. Lan! Traktör geri gidiyor. Lan ne oldu? Lan traktör bozuk traktör bana vermişler ya.
Tam bozdun değil mi?
Lan bozuk dediğin orijinal lan.
Ya Nazmi dayı. Orijinal bozulmuyor. <laughs> Allah Allah.
Ya adama sıfır traktör veriyor, yaranamıyor Burak abi ya.
Aman bırak abi Nazmi dayı, ne yaptın ya?
Lan Nazmi dayın kim senin oğlum?
Kıracak bizim makineyi. Ah tamam aferin.
Burak abi bu Nazmi dayı diye şey diye ne oldu bu adama ya?
Alzheimer oldu ya.
Tövbe estağfurullah.
Bana da öyle geliyor.
Bir zamanlar Nazmi dayı vardı. Ne çekiş ederdik be. Ah özledim ya. Alnından öpeceğim bu dedenin. <laughs>
Lan çocuk sen hasta olma ya. Sen hasta olunca sapı diyorsun.
Tövbe yarabbim.
Burak abi yayında yok. Erdal'ı görüyorsun değil mi? Erdal hasta hasta değil ya. Yalan konuşuyor ya. Ne diyorsun sen?
Tövbe estağfurullah diyor. Öyle bir şey olamaz abi ya.
Bana da öyle geliyor. Öyle bir şey olamaz. Erdal hastaysa böyle olmaması lazım.
İlaçların etkisi herhalde. <laughs>
<laughs> İlaçlar dokunuyor herhalde sana.
Aynen. Kafa bir milyon olmuş.
Bana da öyle geliyor. Şimdi kalan yer var mı abi? İyi, benim balya şey de bitti. Ufak tefek yerler kaldı. Buradan bir balya çıkar mı ya? Şurayı da alırsak abi.
Kırmızı şortlu balya. <laughs>
Lan ne mavi şortluyu nasıl kırmızı şortlu yaptın?
Kırmızı şortlu.
Vallahi balyalar var ya. Şekilli şüküllü ha. Bu fent yeni gelmiş bence ya.
İlk defa görüyorum ben bunu.
Bu balya makinesi yeni gelmiş ya.
Olabilir.
Çünkü yoktu değil mi abi?
Ne yapacak ya?
Ona şeyden de balya makinesi de gelmişti.
Yok.
Traktörler.
Balya makinesi gelmiş zaten.
Hangi traktörle?
Yeni traktör geldiydi ya geçen.
Eş. Ha, Massey Ferguson geldi.
Evet.
Olabilir abi. yüzde doksan öyle oldu ya.
Ama hiç kullanmadıydım.
Vallahi bize de denk yeni geldi. İyi de denk geldi diyebilirim.
Ben al geliyorum abi. Yapıyorum bu işi lan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah Allah.
Lan var ya. Akşam akşam beni güldürdü ya.
<laughs> Yapıyorum.
Nereye gitti bu?
Aa burada görmeyin. Allah Allah. Bunu da mı görmüyor? <laughs> Allah. Ne güzel sıralamışım değil mi? <laughs> Aferin aferin ha. He böyle olun. Çalışın uşaklar.
Ulan Erdal. Sana ne oldu böyle? Sana ne içirdi?
Ne bileyim lan.
Sana ne içirdiler?
Tövbe estağfurullah. Gazozuma bir şey mi kattılar? Ne yaptılar?
Bilmiyorum ne yaptılar sana.
Vallahi bir aferin içtim. Başka bir şey içmedim.
Aferin aferin olmuş belli. Neyse ufak tefek yerler var. Onları alırız. Şu karşıda var.
Bırak abi. Çek abi. Aferin. Aferin. Yapıyorsun bu işi.
Burak abi seni oradan alalım abi. Başka görünürde fazla yok. Şuraya bir gireyim. Başka da yok. İyi iyi bitmiş. Kaç balya oldu ya?
Ne bileyim otuz altı litre oldu. otuz altı bin. Bırak abi bana hani. Bırak sen abi.
Burak abi şunu biz al ya.
Ah, aferin.
Aa burada var ya. Heh.
Öyle Cumhur Bey.
Oo Erdal Bey iyi.
İyi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Bizde bir böyle takılıyor işte bizde.
İyi iyi güzel güzel.
Sizde ne var ne yok?
Aynı değişen bir şey yok.
Allah Allah.
Aa Burak abi takla attı. <laughs> Vay be. Drift atıyor Burak abi.
Adam yapıyor bu sporu. Çok az bir yerim kaldı ama dolmadı ya.
Uy hıçkırık tuttu ben.
Hah, oh. Kurtuluyor mu? Hadi yavrum. <laughs>
Vallahi hıçkırık tuttu.
Sen konuşma o zaman.
Ey beni korkutsana bir şey mi almış gibi.
Tövbe estağfurullah.
Sen uzaylılar kaçırmış.
Öyle olunca geçiyor.
Ama
Abi mesela bir, bir şey mi çalmış gibi desene Cumhur, öyle geçiyordu o zaman.
Erdal seni çalmışlar.
Ya hırsızlıkla suçlasana beni. Vallahi ciddi suçla ama.
Tamam. Ciddi suçlayacağım ben seni. Evet dostlar, güzel bir video oldu. Elinize kolunuza emeğinize sağlık.
Sağ ol.
Burak abi senin de eline koluna sağlık. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Sağ ol. Rica ederim.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.